Kibirli siyasetteki siyasiler. Şu kibir illeti var ya, ne melen bir şey. Kişiyi benlik kaybına uğratıyor. Hele ki ruhundaki öfke hakimiyeti onu daha bir vahşileştiriyor. Bir de çekemezlik varsa saldırganlıkta, iftira atmakta üstüne yok. Ahde vefanın da fakiri olmuşsa kim tutar misali denir ya, kerameti kendinden menkul bir hale dönüyor. Vaziyet der demez toplum için, bulunduğu camia için ah ki ah dedirtir. Çünkü varlık derecesi tıpkı güneşten haberi olmayan buz misali halini alıyor. Eridikçe de aklını geride bırakan o sinsi ruhun öfke mekanizması ön planda işlem görmeye başlıyor ki önüne gelene salya akıtıyor. Her ağzını açtığında da köpükler saçarak tehditler, küfürler dökülür kirli kelimelerinde. Ne hazindir ki ülkenin siyasi arenasının hali durumu bu minvalde. Hem yerel düzeyde hem genelde ve giderek çok biriktiler bunlar. Yüksek dozajda sesleri çıkıyor her kulvarda. İktidarında, muhalefetinde trendi aynı. Kibrin, kifayetsizliğin, ezikliğin, sahteliğin, zorbalığın sesi belki her biri ayrı tondan ama hepsi yüksek volümden halkın kulaklarını rahatsız edici şekilde çınlatıyor. Birbirlerini duymadıkları gibi dokunabilme gayreti içerisinde olsalar da sürekli hizipleşme, cebelleşme içerisindedirler. Solunan hava, oluşturulan atmosfer zifiri bir karanlığın tünelini oluşturuyor bulundukları kulvarda. Ki tünele giren ne gözü gözleri, ne gönlü gönülleri, ne zihni zihinleri görmediği gibi sürekli puslu havanın etkisiyle itici ve kavgacı buldozer misali önüne gelene kadar kendi alanında yıkımla meşgul oluyor. Etkisi ve tepkisi nedir ona bakmıyor. Neyi yıktım, neyi onardım umrunda olmadığı gibi girdiği sokaktaki ahalinin ahu eninlerine kulak vermediği gibi yıkıma yeni yıkımlar ekliyor. En masumane durumu, aklı selim anlatımı, meramın ifadesine bile tahammül etmediği gibi sürekli kulakları sağır eden, zihinleri mefluç kılan, gönülleri daraltan yüz ve ifadeyle bencilliğini kibriyle inşa ediyor. Kim haklı, kim haksız, kim doğru, gerçekçi, kim iftiracı, kim yalancı, kim hilebaz sormuyor. Doğruluk terazisine almadan kendisine has kanaat oluşturuyor. Öfkenin, kibrin, zorbaca dayatmaların körüğünü de elinden bırakmıyor. Zayıf görene buca ediyor. Yani siyasetin ve siyasilerin en tepeden en aşağıdaki kişiye kadar kibir onların ruh halinde öfkeyi sistematik bir mekanizmaya dönüştürmüş. Ki soruna çare bulmaktan daha çok sorunu nasıl katlamalı sorun haline getirebilme noktasında marjinal bir çözümsüzlüğü dikte ediyor.
Ne milli ne de yerli bir amacı olmadığı gibi çaresiz ortama çöreklenmiş çaresizliğini örtbas etme adına da üstünler üstüne olmanın argümanlarını kendince kullanıyor. Bunu da sesine duyarsız kaldığı sokaktaki olumsuzları kandırıcı, aldatıcı, bukalemun karakteriyle elde ederek servis ediyor. Kendiyle eşit kişilere sorunu mülahaza etmediği gibi bulunduğu ortama bile tahammül etmiyor. Başkalarının kendilerine fazla yaklaşmasına izin vermiyor. Ama bulunduğu her ortamda da herkesten saygı bekliyor. Almadığı takdirde de zeytinyağı gibi su yüzüne çıkıyor. Gördünüz mü diyerek. Malum, siyasetin güvensizi hassasiyet yoksunudur. İşte bu iki karakteri ruhunda işletenler başkalarına güvenmekte zorlandıkları gibi yanlarında görüntü vermezler. Hem kendilerine hem çevrelerine ırak kalırlar. İçinde hakikatten zerre miskal eser olmadığı için insani ve vicdani duygusunda iz, bir koku, bir mana, rahmet beyanı söz konusu olmaz. Agresif. Özü itibarıyla siyasetin ve siyasilerin hali hazırda en çok muhtaç oldukları damarlarında akacak olan kanın hakikati icra etmesidir. Ama maalesef tepeden bakan, bencil, burnu havalı, bilgiçlik taslayan, ağzından çıkanı kulağı duymayan, yaşadıklarını ve yaşattıklarını kendinden başkasının bilmediğini sanan gafletin içerisinde değerlerden uzak, ahlaki kimliği akçeye yemeden bir anlayışın hükümranlığı ülkede cereyan ediyor. Özetle, iktidar da, muhalefet de tepeden tırnağa dünyanın ve ülkenin hali pür melaline odaklanıp, kibirden, hasetten, bencillik ruhundan arınıp, basireti üstün kılan, sadece ve sadece milletin ve ülkenin hakikatlerine odaklanmaları gerekir. Aksi takdirde kibirlerinin yarattığı zafiyetler zinciri içerisindeki siyasetleri ülkeye istiklali, istikbali ve istikrarı kaybettirecektir. Sizce? Maşallah. Beynezer diyelim. Ciğer kebabı Diyarbakır'a özgü coğrafi işaret tescilini aldı. Dün bunu kutlamak adına tarihi On Gözlü Köprü'de ciğer keyfi yapıldı. Neyse, bu tescille ciğer sahibi noktasında asıl kimliğine kavuştu. Artık kimse üzerinde tartışmalı mülahazalarda bulunamaz. Ha bu arada denilene göre yirmi bir metrelik bir set kurulmuş, mangallar yakılmış, bir ton ciğer tüketilmiş. Afiyet olsun diyelim. Diyarbakır'ın kırk sekizinci tescilli ürünü için ciğerim feda. Günün sözü. Temiz kalbin affı geçmişi değil ama geleceği değiştirir. Hayırlı cumalar.